Merhaba, ben Luna. Bugün sizlerle birlikte eskiz defterimde 2 sayfa dolduracağım ve kanal hakkında konuşacağım. Bunun Draw With Me tarzında bir video olmasını planlıyorum. İsterseniz çayınızı kahvenizi alıp sohbeti dinleyebilirsiniz ya da benimle birlikte çizebilirsiniz. Solda gördüğünüz renk örnekleri Faber Castell Goldfaber Aqua kuru boyalarına ait. Kutusunu da zaten videoda gösteriyorum. Bu kuru boyalar hem kuru kullanılabiliyor hem de sulandırılabiliyor. Burada yanda görünen yuvarlak swatchlar kuru şekilde kullanımını, dikdörtgenlerde sulandırılmış halini gösteriyor sulu boya fırçasıyla. Ben bunlar hakkında yorumları okuduğumda internette biraz daha iyi hayal etmiştim. Faber-Castell Classic Color'la aşırı bir farkları yok olduğunu düşünüyorum. Ama yine de iyiler yani. Renk skalası da çok iyi. Sulandırıldığında çok daha pigmentli görünüyorlar. Ama bu renklerden özellikle siyah ve beyazını beğenmedim. Pigmentler az kalıyor bence bunların. Özellikle siyah bayağı bir griye bastırdığınızda gri gibi kalıyor. Onları tekli alırsanız set çok daha iyi olabilir. Ben bu arada çizmeye başladım. O yüzden onlar hakkında da bir şey söyleyeyim. Ben genelde karakter çizimleri yapıyorum. Ama bugün manzara ve kuş çizimlerine karar verdim. Karakter çizmek benim için rahat bir şey. Comfort zone'umdan olduğu için manzara çizersem art block'uma iyi gelir diye düşündüm. Bu tarz fotoğrafları siz Pinterest'te cottagecore ya da folklore yazarak bulabilirsiniz. Farklı şeyleri çizmek art block'a bazen iyi geliyor. O yüzden bunu deneyeyim dedim. Son zamanlarda pandemiyle beraber YouTube'da çizim içerikleri arttı ama düzenli atan hala az sayıda. Ben de şansımı denemek istedim bu kanalla. Ben çizerlerin hep video çekmek gibi bir isteği var ama yapması çok zor. Özellikle edit kısmı çok uzun. O yüzden genelde insanlar yapmayı yarı yolda bırakıyor. O yüzden yani onları çok anlıyorum. Bir kez denedim ama ne kadar uzun olduğunu insan yapmaya çalıştıktan sonra anlıyor. Benim etrafıma düzenli çizen kişiler yok. Ben de resim arkadaşı olarak birbirimizi cesaretlendirdiğimiz bir köşemiz olsun istedim. Burada sen kötü çizdin, yeterli değilsin diye bir şey yok. Çünkü siz yatağınızdan kalkıyorsunuz, çizmek için çabalıyorsunuz ve daha önce olmayan bir şey yapıyorsunuz. Çizdiğiniz kötü olsa bile önemli olan eğlenmeniz ve ileride bakabileceğiniz çizimlerinizin olması. Belki şu an cringe gelecek, belki nefret edeceksiniz. Ama başlamayan birinin ön adım öndesiniz. Çünkü başlamayan kişi hep aynı yerde sayacak ama siz zamanla gelişeceksiniz. Tekrar dediğim gibi kötü çizim yoktur. Gelişmekte olan çizim vardır. Bu yüzden kağıda kaleminizi koymaya korkmayın ve mükemmelliyetçiliğin sizi durdurmasına izin vermeyin. Çok hızlıca bunlardan bahsettikten sonra art block'un nedenlerine ve çözümlerine geçmek istiyorum. Ve zaten yeni resme de geçtim. Burada yine başka bir manzara resmi çiziyorum. Dağlı ve çiçekli bir Manzara. Şimdi bu art block hakkında gerçek olmadığını savunan bir taraf var. Bir de gerçek olduğunu savunan bir taraf var. Ama ben varlığına kesinlikle inanıyorum. Art block'unuz varsa iki sorundan birine sahip olabilirsiniz. Bunlar ya düşündüklerinizi kağıda aktaramama ya da çizmenizi beğenmeme ve hiç fikrinizin olmaması. Bunları nasıl örnek olarak açıklayabiliriz? Masaya oturuyorsunuz, çizecek bir şey arıyorsunuz ama hiçbir fikrinizin olmuyor ve masadan kalkıyorsunuz. Ya da çiziyorsunuz ama hayatımda hiçbir şey o kadar kötü bir şey çizmemiştim diyorsunuz ve çizmeyi bırakıyorsunuz. Fiziksel olmasa da ruhsal bir engelin olduğunuz için bunlar oluyor. Peki yenmek için neler yapabiliriz? Ben önerilerim olarak şunları maddeleyeceğim. Birinci çözüm yolu bırakıp tamamen başka bir şey yapmak. Bir süredir deneyip çizdiğinizi beğenmiyorsanız yine kötü olacak diye artık tekrarlayan düşünceler yerleşmiş olabilir. Bunlar öğrenilmiş çaresizlik olarak psikolojide geçiyor zaten. Daha rasyonel düşünmek adına biraz uzak durmak daha iyi gelecek olabilir. Beyniniz rahatlar. Artık masaya kötü düşüncelerden arınmış bir şekilde dönersiniz. Bu sürede bir kahve, kurabiye gibi sevdiğiniz şeylere vakit ayırabilirsiniz. Yani örneğin yürüyüşe çıkın, hobileriniz başka hobiniz olsun, onlara şey yapın. Sadece bir tek şeye bel bağlamayın bence. Çünkü çok değerli oluyor bir şeyde blok. Creative block çok yaygın sanatçılar arasında. Sadece sizde görülen bir şey değil. O yüzden çok endişelenmenize gerek yok. Tabii bu süre, ara verme süresi 2 haftadan fazla olmamalı. Neden? Ben bunu en son yaptığımda bu ara verme süresini, çünkü bir sürü kişi bunu tavsiye ediyor. Yani sadece ben değil, yabancılar da bunu tavsiye ediyor. Ben bunu yaptığımda 2 sene sürmüştü. Yani 2 haftadan fazla ara vermeyin kesinlikle. Üçüncü çizime geçtim şimdi. Orada bir ev ve horozların olduğu bir tane mini resim şey yapacağım. Ben küçük çiziyorum çünkü kuru boyayla daha kolayıma geliyor. Bir de kuru boyayı ben kullanmakta çok şey olan bir insan değilim yani. İlk defa kuru boyayı resimde kullanıyorum. Eskiz çizmek için kullandım daha önce. Ama hiç böyle renklendirme çalışması yapmadım. O yüzden başlangıçta olduğum için mini resimler çizmek istedim. Bir de daha fazla çizebilmek için. Göreceksiniz zaten çizdikçe. Şimdi ikinci çözüm yoluna geçelim. Benim daha fazla kullanmam gereken veya birçoğunuzun daha fazla kullanması gereken belki de üzerine gitmek.
Bu durumda art block bir süreden çizmemenizden kaynaklanıyor olabilir. Uzun süre ara verdiğiniz için artık kötü çizmekten korkuyorsunuzdur ve ertelemek daha kolay gelir. Ama bu süre çok uzayabilir dediğim gibi. Bu kadar uzun beklememek adına elinize kağıt kalem alıp çizmeyi sevdiğiniz, zorlanmadığınız bir şey çizebilirsiniz. Ne olabilir örneğin? Siz her zaman portre çiziyorsunuzdur. İşte göz çiziyorsunuzdur. Rahatlamak için onları böyle yavaş yavaş çizersiniz, düşünmezsiniz. Veya çizerken çok düşünmemek adına böyle büyük şekiller kullanarak çizebilirsiniz bir şeyleri. Çizerken çok düşünmemek ve işte mümkünse kötü çizeceğinizi kötü kabul etmek gerekebilir bu durumda. Üçüncü nedenimiz ve çözümümüz stres anında çizememek. Bu da hayatta yaşanan olumsuzluklar psikolojik olarak sizi etkilediğinden çizime ayıracak enerjiyi bulamıyor olmanızdan kaynaklanıyor olabilir. Bu sadece çizimde alanında olan bir şey değil. Stres altında işte yemek yememek, stres altındayken ders çalışamamak falan. Her şeyde geçerli olabilir. Örneğin bir sınavınız yaklaşıyordur ama stresle resim yapamam diyorsunuzdur. Sonra çizmeyi unuttum deyip art block'tan çıkamıyorsunuzdur. Bu her zaman benim başıma gelen bir şey. Çözüm olarak beyninizdeki endişeyi uzaklaştırmak adına şarkı podcast izlerken veya dinlerken çizim yapabilirsiniz. İşte arka tarafta bir belgesel açık olur. Siz onu dinlersiniz. Podcast'ta başka bir konu hakkında bir şeyler dinlersiniz. Instrumental Lo-fi bu konuda çok yardımcı olabilir size. Dördüncü çözüm yolu ise çizimlerinizin asla gelişmediğini düşünüyor olabilirsiniz. Bu da işte eski çizimlerinize bakıp onları tekrar çizerseniz ne kadar geliştiğinizi görüp motive olabilirsiniz. Ya da Draw This Again challenge'ları var ya da Redraw challenge'ları var. Onları işte örneğin 5 yıl öncesinden bir resminize bakın, onu çizmeye çalışın. Ya da belki o zamandan beri çok fazla gelişim kaydetmediyseniz ilk çizdiğiniz resmi alıp onu çizmeye çalışın ve kesinlikle eski resimlerinizi çöpe atmayın. Çünkü ileride bunun önemini fark edeceksiniz. Eski resimleriniz sizin gelişiminizin ne yöne gittiğinin çok büyük bir önemi. Bir de psikolojinizi falan da o resimlerden anlayabilirsiniz. İşte hangi renkleri kullandınız, hangi şekilleri kullandınız, hepsinin bir açıklaması var. Zaten sanat art terapisi olarak başka yabancı ülkelerde kullanılıyor. Yani örneğin anksiyeteyi resmetmek diye, depresyonu resmetmek diye insanlar bunları yabancı ülkelerde kullanıyor. Şimdi ikinci sayfaya geçtim ben resimlerimde. Kuşlar çiziyorum.
Bunları çizerken hangi kuş olduklarını bilmiyorum. Çünkü ben Line of Action diye bir internet sitesinden yardımcı aldım. Line of Action'da <laughs> sadece kuşlar falan yok. Örneğin orada seçiyorsunuz. İsterseniz figür çizebilirsiniz. İsterseniz el, ayak çizebilirsiniz. İsterseniz de şey çizebilirsiniz. Hayvanları çizebilirsiniz. Örneğin felin yaparsanız kedileri falan çizebilirsiniz. Ben direkt orada birds diye kuşları seçtim. O yüzden orada süreli bir timeline'ı vardı. Ben orada hızlan şey yaptım işte 10 dakika kendime hepsine süre verdim. Bazıları daha kısa sürdü. İşte onları hızlıca kuru boyalarla çizmeye çalıştım. O yüzden çok fazla özenli olmamış da olabilir ama yani bu çok geliştirici bir çalışma sizin için. Bir de referans arama sorununa yardımcı oluyor. Referans aramak için saatler kaybetmiyorsunuz. İşte etrafında böyle turuncu bir çerçevesi vardı. Onları şey yaptım. Ondan sonra ben burada şey yaptım. Water brush ile üzerinden geçip sulu boyayı dağıttım. Ama orayı göstermemişim galiba. <laughs> Ondan sonra da burada bir tane martı resmi çıktı. Martının kanatlarını çok fazla beceremedim ben. Çünkü çok hızlı çizmeye çalıştım. Çok hızlı çizince de 1-2 dakikada böyle çok güzel olmadı ama her türlü öğreniyorsunuz yani. O yüzden çok yararlı olduğunu düşünüyorum. Bazı yerleri örneğin daha koyu yaptım. Oraları sulu boya fırçasıyla şey yaptığımda daha koyu olacak. Bazıları da daha açık olacak. Zaten gördüğünüz sulu boya fırçası ne kadar güzel bir şekilde dağılıyor. Bir de siyah çok şey demiştim. Pigmenti çok az demiştim. O yüzden özel yukarıdakinde de bu liner kalemlerden yardım alarak onlarla da böyle koyulaştırdım. Çünkü siyah kalem yani özellikle iç pigmenti çok kötü yani. Ondan sonra gökyüzünü resmetmek için mavi ekliyorum. Sonra üzerinden tekrar water brush ile geçiyorum. Bu yine dediğim gibi dağılmasına yardımcı oluyor boyanın. Beyazlıklar ekliyorum. Yine Line of Action'dan kendime referans açtım. Şimdi burada da size şeyi anlatmak için bu kısmı koydum. Nasıl hızlıca çizebilirsiniz? Burada ilk başta ben gördüğümde sadece şekiller olarak değerlendiriyorum bir çizimi. Örneğin kafasına bir kare yerleştirdim. Ondan sonra boruymuş gibi bir boyun çizdim. Sonra da bir yuvarlaktan oluşan vücut yaptım. Ondan sonra onu şeyle silip, hamur silgiyle silip üzerinden gerçek çizgilerimi, gerçek sketch, eskiz çizgilerimi koydum.
Eskize devam ettim. Sonra tekrar hamur silgiyle üzerindeki eskiz grafitleri alıp liner kalemle geçmeye başladım. Elimdeki Micron 0,1 boyutunda. 0,2 de olabilir ama 0,1 diye hatırlıyorum. Üzerinden geçiyorum hızlıca. Sonra da kahverengi bir kuştu. O yüzden üzerinden tekrar şey yapıyorum. Hangi tür olduğunu tekrar dediğim gibi bilmiyorum. Arka plana ekliyorum birazcık şey olsun diye. Farklı yeşil tonları kullanıyorum. Çünkü tek yeşil tonunu kullandığınızda böyle boyutsuz görünüyor. Farklı tonlar kullanırsanız ve şekilleri değişik değişik yaparsanız biraz daha güzel bir görünüm oluşur. Tabii ki gerçekçi değil bunlar. Biraz daha karikatüristik bir şey kullanıyorum. Sonra arka plana böyle değişik bir şey yapmak istiyorum. O yüzden böyle bir şey yaptım. Ondan sonra su fırçası ile üzerinden geçiyorum. Bunu yaptığımda da sarıyla mavi çok güzel bir şekilde karışıyorlar. Bir de ben hep durmadan şeyi unutmuştum. Onu da söyleyeyim size. Siyahları çizdikten sonra sanki line art kalemi varmış gibi üzerinden geçmiştim. Öyle olduğu için de bayağı sorun yaşadım. Onu da yapmayın. Videom bu kadardı. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.